DONİ'NİN DOĞUM GÜNÜ. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde küçük, yaramaz bir dinozor varmış. Bu dinozorun adı Doni imiş. Doni, dinozor şehrinin en yaramaz üyesiymiş. Herkes onun söz dinlememesinden, sürekli ağlamasından ve hiç susmamasından çok şikayetçiymiş. Ama Doni yine çok sevimli ve tatlıymış. Doni'nin o hafta doğum günüymüş. Doğum günü için çok heyecanlıymış ve hafta başından beri bütün dinozorlara doğum günü olduğunu söylüyormuş. Bütün hafta boyunca onun için yapacakları partiyi düşünmüş. Günler geçmiş ve doğum günü olduğu gün gelmiş. Sabah kalkmış heyecanla. Kıyafetlerini giymiş ve annesinin yanına gitmiş. Annesi ona doğum günü ile ilgili hiçbir şey söylememiş. Doni ailesinin doğum gününü unuttuğunu düşünerek çok üzülmüş. Kahvaltısını yapmış ve hemen dışarı çıkmış. Belki arkadaşlarım hatırlamıştır diye düşünmüş. Arkadaşlarının yanına gittiğinde hiçbiri dinozorun Doni'nin doğum gününü kutlamamış. Doni bir kez daha hayal kırıklığına uğramış. Kimse beni sevmiyor. Acaba çok yaramaz olduğum için mi kimsenin umrunda değilim diye düşünmeye başlamış. Herkesten uzak bir ağacın altına gitmiş ve üzgün üzgün oturmaya başlamış. Saatler geçmiş ve Doni oracıkta uyuyakalmış. Uyandığında hava kararmaya başlamış. Annesi merak etmesin diye koşarak eve gitmiş. Eve yaklaştığında bahçe ışıklarının kapalı olduğunu görmüş. Annesi Doni eve gelmeden ışıkları çoktan yakarmış. Bu detay Doni'nin dikkatini çekmiş. Acaba beni unutup bir yere mi gittiler diye düşünmüş.
Bahçe kapısından girdiğinde birden bir sürü ışık yanmış ve konfetiler patlamış. Ailesi, arkadaşları, yakınları DONİ'NİN doğum gününü unutmamış. Bütün dinozorlar oradaymış. Küçük dinozor çok mutlu olmuş. Bir an onu kimsenin sevmediğini düşünmüş. Koşarak annesine ve babasına sarılmış. Bugün doğum günümü unuttunuz sandım. Çok yaramaz olduğum için beni sevmiyorsunuz diye düşündüm, demiş. Annesi, sen nasıl bir çocuk olursan ol, anne ve baba seni hep sevecek. Doniciğim, evladım. Hiçbir aile çocukları yaramaz diye ondan vazgeçmez. Bunu sakın unutma yavrum, demiş. Doni duyduklarına çok sevinmiş. O günden sonra Doni yine de hiç yaramazlık yapmamış. Çünkü bir daha kimse beni sevmiyor diye düşünmek istemiyormuş. Masal da burada bitmiş.